Şimdi sana zahmet bir abi o şey vardı ya. O şiiri. Ha ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ha. Ha he, sana zahmet dedi. Bak yokuşa gücüm yok inişe dizim. Uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır, Derman arar sağa sola bakınır, Az yerse çok yerse hemen dokunur, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne şurup hap, Hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp, İhtiyarlık başa geldiği zaman ayakların titrer, belin bükülür, damarlardan sıcak kanın çekilir, saç, sakal ağarır, dişler dökülür, İhtiyarlık başa geldiği zaman işin en kötüsü baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar. Eşin, dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar. İxtiyarnıq başa gəldiyi zaman Ah nə çabuk keçir baharlar yazlar Zaman axışına uymuşuz bizlər İnsan yaşlanınca yavrum ölümü gözler İxtiyarnıq başa gəldiyi zaman Hələ biri ölüb ayrılınca eşindən öbürü də gitmək istər peşindən Çıkaramaz hayalinden düşünden ihtiyarlık başa geldiği zaman Yaşlılara değil Özel bu sözüm Gençler de yaşlanır Elbette kuzum Senin de buruşur Elin ve yüzün İhtiyarlık başa geldiği zaman Dedenin lafını Ya bana atma Doğruyu bırakıp eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve rahmetullahi